Ömer Bey, sanırım daktilo şeridini değiştirmenin zamanı geldi. Daktilon nerede?
Tavan arasında. Hayat mecmualarının yanında.
İyi tamam. Sonra görüşürüz.
Aa Melek Hanım. Bir dakika.
Evet.
Çıldırmak üzereyim.
Şimdiden mi? Sadece böyle giyindim diye mi?
Bütün gün düşündüm. Ben hep babamı kendi duygularına önem verip başkalarının duygularını hiçe saymakla suçladım. Yani o hep kendi zevkleri için yaşadı. Yani bu belki de fena bir şey değildir ha. Düşünsene. Belki de babam haklıdır. Yani ben de bir erkeğim. Değil mi? Yani benim de ihtiyaçlarım var.
Evet, haklısın. Senin de bazı şeyleri ispatlamanı dört gözle bekliyorum.
Baba, bir sorunum var.
Tolga toz ol. Kendi başının çaresine kendi baksan iyi olur. Bu kişiliğini de geliştirir.
Hayır Melek. Baba, ben okuldaki bale kursuna yazıldım ve neler söyleyeceğin umurumda değil. Ben baleyi seviyorum ve devam edeceğim.
Kesinlikle haklısın Tolga. Eğer baleye gitmek seni mutlu ediyorsa mutlaka gitmelisin.
Okulu arayıp beni çıkarmaları için ısrar etsen de baleye gideceğimi bilmiş ol.
Aferin Tolga. Bence de devam et.
Hayatım yaşamama ne zaman izin vereceksin baba? Anlamıyor musun? Ben bir balerinim.
Tolga kendisini bu kadar seven ve destekleyen bir babası olduğu için ne kadar şanslı. Ay, o taytı giyince poposu da şöyle tombiş tombiş durmuştu. Ne diyorduk Ömer Bey? Sen bir erkeksin ve ihtiyaçların var. Evet.
Belki de artık babamın sekreteriyle evlenmesi gerçeğini kabul etsem iyi olacak.
Ve kız kardeşinin şoförüne aşık olduğunu.
Ve dedemin hizmetçisiyle evlendiğini.
Bu aile geleneğini bozmanın da bir anlamı yok, değil mi?
Evet, evet haklısın. Yok.
Dur bir dakika. Bir tek eksiğimiz var.
Ne?
İşte bu.
Pertev? Senin ne işin var burada?
Kendimi Suzan Hanım'ın lüks arabasını kullanırken hayal ediyorum.
Ömer, biz Amerika'ya gidiyoruz.
Evet, sizlere hoşça kal demek için uğradık.
Oo.
Şey...
Şekerim, popona postit yapışmış.
Baba, iyi ki gitmeden önce uğradın. Ben de şey diyecektim. Yani senden özür dilemek istiyorum.
Onları ayakta tutmak istemezsin değil mi Ömer Bey? Zaten arada onca saat farkı var. Bak şimdiden geç kalmışlar bile.
Bir dakika Melek Hanım. Ben babama bir şey söylemek istiyorum.
Tamam Ömer Bey.
Baba, sanırım ben senin hakkında yanılmışım.
Çok etkileyiciydi. Hadi size iyi yolculuklar.
Kandırıldık. Senin şu yatırımın sayesinde tam 5 milyar kaybettik.
Ne yapalım, hayat böyle. Bazen kaybederiz, bazen kazanırız. Şükret ki hiç değilse 5 milyarcık kaybetmişsin.
İyi ama bizim tüm birikimimiz 5 milyarcıktı.
Şaka ediyorsun.
Sen bu yatırım sayesinde paramızın 3'e katlanacağına söz vermiştin ama.
Anne, anne, sakin ol. Kimse bunu yapman için gırtlağını sıkmadı herhalde değil mi? Kendin istedin.
O parayla babamla ben Antalya'ya taşınacaktık.
Sen öldün Memduh Bey, öldün.
Baba, nasıl bu kadar aldırmaz olabilirsin? Bu insanların zaten kısıtlı bir gelirleri var.
Ay şimdi bayılacağım. Bana bir şey getirin.
Ben size bir bardak su getireyim.
Olmaz. Biftek yap. Proteine ihtiyacım var.
Hadi sevgilim. Havai gemisini kaçırmak istemiyorsak bir an evvel uçağa yetişmeliyiz.
Tamam hayatım.
Allah'ım, bu kadar duygusuz olduğuna inanamıyorum.
Hem tatile geç kalmama sebep oluyorsun hem de burada duygusuzluktan söz ediyorsun.
Allah'ım, Allah'ım aklım neredeydi benim? Bir de tutmuş senin gibi olmaya çalışıyordum. Yani ne kadar bencil ve duyarsız biri olduğunu bana bir kere daha gösterdiğin için sağ ol baba. Melek Hanım. Melek Hanım ben biraz önce burada neredeyse olacaklar için senden özür diliyorum. İnan bana böyle bir şey asla tekrarlamayacak.
Tamam o zaman.
Farkında mısın bilmem. Ama Fransa'da kutlayacağım doğum günüme seni çağırmaktan her an vazgeçebilirim.
Aha, umurumdaydı sanki. Fransa'daki o dağ evinde Fransız yemeği ve Fransız şampanyasıyla senin doğum gününe katılmak. Hah. Sana bir şey söyleyeyim mi baba? Ne ben ne de ailem asla Fransa'ya gelmeyeceğiz.
Ama neden?
Gidelim Gönül.
Tamam hayatım. Bak hayatım, ne düşündüğünü biliyorum. Memduh'un çok iyi bir yanı vardır. Tabii 20 sene önceki kadar olmasa da hala çok iyi çalışıyor. Eğer babasına çekmişse bu Junior Giritli etrafında pervane olmaya devam edecektir. Ama senin yerinde olsam bu çikolatayı bırakırdım.